Selam herkese. Lidl'dan kahvemi aldım, yine yola çıktım ama bu sefer Sıla yolu değil. Sıla yoluna 2 gün sonra çıkacağız nasip olursa. Şimdi İsviçre'ye gidiyorum. İsviçre'ye aslında pazar günü giderken, İtalya'ya giderken geçerken uğrayacaktık. İsviçre'ye girerken vinyet alacaktık ama şimdi vinyetim var elimde. Patronum hediye etti vinyeti. Doğum günü hediyesi hem de tatil hediyesi olarak İsviçre'den geçeceğimi duyunca bana bir tane vinyet temin etmiş. Ona da teşekkürler buradan. Evet, vinyetimizi buraya yapıştırdık şimdi. Buradan kahvemizi aldık, yola çıkıyoruz. İstikamet İsviçre ama ceketimi çıkarmayacağım. Çünkü hava soğuk, yağmur yağıyor bir yandan. Kahvemi aldım arabaya gelene kadar kapak da yokmuştu. Kalmamış kapak orada makinede. O yüzden kahvemin içine falan yağmur yağdı. Şimdi İsviçre'ye gidiyorum yine de vinyetimi almış olmama rağmen, pazar günü oradan geçeceğime rağmen yine gidiyorum İsviçre'ye. Çünkü Sıla yoluyla ilgili bu zamana kadar birçok ilke imza attık, birçok hizmete imza attık. Şimdi de bir hizmeti daha gerçekleştirmek için gidiyorum. İsviçre'de Murat Bozdoğan'la buluşacağız. Aradım onu, pazar günü dedim geçerken uğrasam sana görüşebilir miyiz dedim. O da başka bir planını yapmışlar. Ben daha önceden haber vermediğim için başka planları varmış ailecek. O yüzden pazar günü çok erken gelirseniz olur dedi. Dedim o saatte gelemeyiz, biz de anca çıkarız yola o saatte. O yüzden şimdi gidiyorum. Biraz sonra oradan geri döndükten sonra da işe gideceğim. Yarın da işe gideceğim. Ondan sonra pazar günü nasip olursa yolda olacağız. Yine İsviçre üzerinden, İtalya'dan, Yunanistan'dan Türkiye'ye yolda olacağız Sıla yolunda. Şimdi İsviçre'ye gidip ne yapacağım? Sıla yolunda en çok son zamanlarda yaptığım videoların altına gelen sorulardan bir tanesine cevap bulmaya gidiyorum. Bunu tek başıma da yapabilirdim. Şöyle yapabilirdim. Başka bir araçla gittiğim zaman da bunu kanıtlayabilirdim ama ben bir an önce hizmeti gerçekleştirmek istiyorum. Sırbistan ENP cihazını tanıttım defalarca, bununla ilgili videolar yaptım. Bu cihazı aldım. Bu cihaz Sırbistan'da otoyol ücretlerini ödemeye yarıyor. Gişelerden hızlı bir şekilde geçmeye yarıyor. Kimisine göre faydalı, kimisine göre değil. Bana göre çok faydalı bir cihaz. Faydalı bulanlar ya da kullanmak isteyenler için de ben edindiğim bütün tecrübeleri aktarıyorum. Ama edinemediğim tecrübeler de var tabii ki. Bu tecrübeleri de bir şekilde edinmemiz gerekiyor. Mesela bu en son zamanlarda bana en çok gelen sorulardan birkaçı şu şekilde. Bu cihazı alırken bir plaka kaydediyoruz. Plakamızı veriyoruz oraya. Bir sonraki sene başka bir zamanda başka bir arabayla ya da başka bir plakayla, arabanın plakası değişebilir veya arabayı değiştirebiliriz. Gidersek ne olur diye çok soru geliyordu. Ben bunlara cevap veriyorum. Veriyorum ama tecrübem yok. Bu konuda bir tecrübem yok. Sitesinde ne yazıyorsa orada yani internette bulduğum bilgi bu kadar. Ama gerçi kendi sitesi.
Ve daha sonra başka takipçilerimden olsun, işte yakınlarımdan olsun kullananlar oldu ama bunun videosunu çekmediler. Ben kanıt istiyorum. Kanıtlı bir şekilde kanıtlamak istiyorum bunu. Videosu olsun istiyorum artık. Bu cihazımı şimdi gideceğim Murat Bozdoğan'a vereceğim. Murat abi de bir hafta sonra, bizden bir hafta sonra Türkiye'ye gidiyor. Ben İtalya üzerinden gideceğim için bu cihaza ihtiyacım yok Türkiye'ye giderken. Olsa da verirdim yine. Çünkü bunu artık kanıtlamamız lazım bir an önce. Kanıtı olsun. Bu soruyu soranlara da diyelim ki bakın biz bu şekilde kullandık veya kullanamadık diyebiliriz. Bunu vereceğim Murat abiye. 6 Mayıs'ta o da yola çıkacak ve Türkiye'ye gidecek. Sırbistan'dan geçerken gişelerden bununla geçsin. Hızlı bir şekilde ENP'den geçsin, videosunu çeksin istiyorum. Bize bunu kanıtlasın, kanıtlayalım hep birlikte, elimizi taşın altına koyalım mı dedim. O da olur dedi. Şimdi onu teslim etmeye gidiyorum ve orada da ona da anlatacağım nasıl kullanıldığını. Daha önce o da hep para ödeyerek, kartla ödeyerek geçti orada oralardan. Bu sefer bununla geçecek. Buna bakiye yüklemeye gerek yok. Bakiye yüklenenler de var ama buna bakiye yüklemeye gerek yok. Kredi kartıma tanımlı, benim kartıma tanımlı. Oradan çekecek ama benim plaka yazacak. Orada ekranda benim plaka yazacak. Bunları hepsini videolu olarak göreceğiz ve bu konuya artık noktayı koyacağız. Şimdi buradan yola çıktım. Yaklaşık 1 saat 20 dakika kadar yolum var. İsviçre'ye 100 kilometre falan herhalde gideceğim. Winterthur'a gidiyorum. Winterthur'da Murat abiyle buluşacağız. O da çalışıyor bugün. Ben de çalışacağım ama arada buluşmuş olacağız. Ona yakın Zürih'te çalışıyormuş bugün. Winterthur'da onunla buluştuktan sonra, bu cihazı ona teslim ettikten sonra geri geleceğim, işe gideceğim, çalışacağım. Yarın da bütün gün çalışıyorum ve ondan sonra pazar günü ben yolda olacağım. Haftaya 6 Mayıs'ta da Murat abi yollarda olacak ve bütün yollarla ilgili, her türlü güzergahla ilgili yine detayları almış olacağız. Daha İsviçre sınırına var ama burada sol tarafta Aral var. Ben buradan gittiğim zamanlarda vinyeti hep buradan alıyordum. Burada akaryakıt istasyonuna girip vinyeti alıp cama yapıştırıp devam ediyordum her zaman. Ama bu sefer artık vinyetim var. Hatta bugün yine buradan vinyet alacaktım ve yapıştırıp devam edecektim ama vinyetim var artık. Patronum verdi sağ olsun. Yapıştırdık camımıza, devam ediyoruz. Biraz sonra da Almanya İsviçre sınırında olacağız. Hava çok kötü ya. Hiçbir şey görünmüyor etraftan ama İsviçre'ye girdiğimizi görürüz biraz sonra. Şimdi Almanya İsviçre sınırına geldik. Ama tabii burası Almanya çıkışı, İsviçre girişi biraz daha ileride olacak. Buradan bir geçelim.
Şu şekilde yavaşlayarak geçiyoruz. Kontrol yok Almanya çıkışında. Biraz sonra da İsviçre girişinde olacağız. Burası aslında benim kanalda ilk yaptığım videolardan bir tanesi buradaydı. Pandemi zamanında en çok işte sınırlar kapalı, girişler kapalı, çıkışlar kapalı, geçirmiyorlar falan dedikleri zamanlarda 2020 yılının bu zamanlarında 3 sene önce gelmiştik biz buraya. Evden burası bizim en yakın sınır. En yakın sınır burası şu ana kadar işte 20 dakika falan oldu. 20-25 dakikada buraya geliniyor. Gelmiştik burayı da kanıtlayabilmek için. Hayır, sınırlar kapalı değil demek yerine gelip göstermek istedik. Buradan geçtik. Ön tarafta işte şimdi gittiğimiz yerde İsviçre sınırına kadar gittik. Sınırların açık olduğunu o zaman o videoda göstermiştik. Ondan sonra da zaten hemen Haziran ayında, 1 Haziran'da Türkiye'ye doğru gidilen yolda Sıla yolundaki sınırların açık mı kapalı mı olduğunu görüp göstermek için yollara çıkmıştım. Çıkış o çıkış. O gün bugündür yollardayım. İşte niye yollardasın, niye bu kadar çok gezebiliyorsun, nasıl oluyor da bu kadar çok izin alabiliyorsun falan diyenler oluyor. Onlara da gerekli cevabı veriyoruz ama bu video onlara da bir cevap olsun. Sırf bu cihazı başka plakanın başka aracında kullanabildiğini kanıtlamak için buradan İsviçre sınırına gelmiş olmam ve biraz sonra bu cihazımı, kendi cihazımı yine benim gibi böyle Sıla Yolu videoları yapan Murat Bozdoğan'a, İsviçre'de yaşayan ve 6 Mayıs'ta Türkiye'ye Sıla yolculuğu yapacak olan, videolar çekecek olan Murat Bozdoğan'a teslim etmek için buraya kadar 100 kilometre gelmiş olmam ne için yaptığımı herhalde anlatıyordur. Bunu bu şekilde bir maddiyat beklentisi içinde olmadan yaptığımı anlatıyordur herhalde. Girdik şu anda artık İsviçre'deyiz ve yaklaşık bir yarım saat kadar daha gideceğiz herhalde. 25 dakika falan kaldı herhalde. Winterthur taraflarında bir yerde Murat abiyle buluşacağız. Cihazımı ona teslim edeceğim ve Türkiye'de teslim alacağım ondan cihazı. O giderken, Türkiye'ye giderken Sırbistan'da bu cihazı kullanır. Ben de Türkiye'de ondan teslim alırım tekrar geri dönerken. 6 Mayıs'ta yola çıkacak. 7 Mayıs falan herhalde ya da 6 Mayıs gecesi Sırbistan'da bu cihazı kullanır. Canlı yayında olur muhtemelen ve videosunu çeker. Ben şimdi onu da soracağım ona. Kendisi de söyler zaten. Bu cihazı ilk Murat Bozdoğan kanalında göreceğiz. Kanıtlanmış olacak. Başka arabalar, başka plakalar tarafından da kullanılabildiği. Bizim işimiz gücümüz kanıt. Bundan 3 sene önce de buraya kanıt için gelmiştik bu sınır kapısına. Şimdi de yine bir kanıt için buralardayım. Öyle boş konuşmuyoruz. Sıla yolu konusunda dolu dolu bilgilerle yine buralarda olacağız.
Burada bir yol ayrımına geldik şimdi. Biz solda kalıyoruz. 900 metre sonra solda kalacağız. Zürih istikametine doğru. Sağdan gidenler Singen, Almanya'ya geri dönerler. Buraya geldik. Şimdi İsviçre'deyiz. Tabii ben kapatmadım ama burada İsviçre'de Avrupa Birliği'nden gelenlerin hatları normal çalışmıyor. Yani roaming yok burada Avrupa Birliği'nde olduğu gibi. Burada kapatmaları gerekiyor internetlerini veya fazladan fatura ödemeleri, ücret ödemeleri gerekiyor. Benim gerekmiyor çünkü benim İsviçre, Türkiye, Kanada ve Amerika dahil kullanabiliyorum aynı şekilde Almanya'da olduğu gibi kullanabiliyorum. Böyle bir paket kullanıyorum ben. O yüzden ben kapatmadım. Şu anda internetim var buradan. İsviçre'de de Türkiye'de de aynı hattımı kullanıyorum. Buna dikkat etmek lazım. İsviçre'ye gelenler, İtalya üzerinden gemiyle gidecek olanlar, yine başka bir videoda da yine söylerim ben bunu ama dikkat etmek gerekiyor. Burası İsviçre, Avrupa Birliği değil. Schengen bölgesi ama Avrupa Birliği değil. O yüzden Avrupa Birliği hatları burada ücretli. Murat abiyle buluşacağımız yere geldik. Bakalım Murat abi nerede şimdi, onu bulacağız. Ha, şurada gördüm. Evet, burada gördüm ama öbür taraftan geleceğiz şimdi oraya. Şuradan girelim. İşte Murat abi burada. Gel abi gel. Gel gel. <laughs> Gel gel, dışarıda yağmurda bekleme, gel.
Buraya mı gerek? Mahsus açtım. Dedim onun altında dururuz biraz.
Ben merhaba abi, nasılsın?
Merhaba, seni sormalı.
İyi ben de, sağ ol. Çekiyor mu bizi? Bak çekiyor ha.
Mahsus şey yaptım böyle dedim orada belki çekim yap.
Ha orada durur. Ha orada da olabilirdi.
Hava da bugün çok berbat. Baksana dün ne güzeldi öğlenden sonra.
Çok kötü ya. Buraya gelene kadar sürekli yağdı.
Değil mi? Değil mi?
Sürekli yağdı.
Değil mi?
Ha.
Şimdi geri dönüşte 3 çıkış gelecek. Ondan sonra 4. Schaffhausen'i yazacak.
Tamam. Yol tarifi alırız zaten. Bu da verir bana. Şimdi ben buraya kadar video çekerek geldim. Anlattım. Bu cihazı sana teslim edeceğim. Tamam. Sen de ne zaman gidiyorsun?
Tamam. 6 Mayıs yarın bir hafta yani.
6 dedim ben videoda. Evet 6. Tamam.
Yarından sonra.
Şimdi seninle konuştuk biz bunu. Videoda da anlattım ama başka bir seçenek daha geldi benim aklıma şimdi.
Hı hı.
Başka bir plaka, başka bir araçla bu cihazı kullanmayı kanıtlayacağız ya. Ben sana ha, evet, başka ülkeye kayıtlı bir araç.
Aynen. Başka ülke. Başka ülke. Yani Almanya plakası değil İsviçre plakası olacak.
Ha, araç. Aynen. Bir fikir daha geldi benim aklıma şimdi. Ben sana benim arabayı bırakayım, senin arabayı alayım. Onunla gideyim, sen de bununla git. <laughs>
O zaman biraz şimdi hemen
O zaman bir de vekaletname bilmem ne ıvır zıvır, yok yok şaka.
hemen hemen Zürich'e gitmemiz lazım konsolosluğa.
<laughs> Aynen, aynen. Şaka şaka.
Bugün olur mu olmaz mı?
Şaka.
Olur, bu da güzel araba.
Güzel.
Gerçekten ya bak 305 binde süper araba gerçekten yani.
Değil mi? 305 bin bir de Çanakkale'si var, gördün mü? 17 17.
Aynen.
305 bin 17.
Bak gerçekten temiz araba yani sanki olsun ama gene motorundan bir acayip ses gelmiyor.
<laughs> Temizledim dün abi. <laughs> Güzel güzel.
Bir şey yok.
Hmm.
Lambaları güzel çalışıyor bunlar filan.
Var birkaç eksiği. Türkiye'de onları halledeceğiz. Hallettik yani.
Bu kilometreye kadar da olacak yani, değil mi?
Tabii tabii o kadarcık olacak.
Kaç sene oldu? Ne yollar gördü bu araba.
Aynen aynen. Şimdi bu cihazı abi sen alacaksın. Tamam mı? Bunu kabul ettiğin için de ayrıca teşekkürler. Çünkü bu çok güzel bir fayda.
Olur mu? Rica ederim. Yani şimdi
Herkese faydalı olacak bu.
ben bunu böyle yapıştıracağım.
Aynen o şekilde.
Değil mi?
Ha, beyaz tarafı cama yapıştırmayacaksın. Yok, elini tutacağım böyle. Aynen böyle geçerken elinle şuraya bir yere tutacaksın yani yukarıya.
Ha, elimle tutacağım. He.
Şöyle şu şekilde. Orada bir cihaz var okuyan bunu.
Hı hı.
Onu göreceksin orada zaten.
Evet.
Ha, o cihaza yaklaştığın zaman böyle bu şekilde tuttuğun zaman bunu burası cama gelecek şekilde bip diyecek, bu ötecek.
Hı hı. Ha, bu bip yapacak. Evet.
Bip yapacak. Açacak kapıyı, geçeceksin.
Evet.
Otobana gireceksin.
Evet.
Çıkarken de yine aynı şekilde ENP'ye geleceksin. Yine aynı yerde göstereceksin. Açacak kapıyı, geçeceksin. Sonra bunu ben uygulama üzerinden kontrol edeceğim. Senin geçtiğin saati, tarihi hepsi yazacak orada.
Hı hı.
Hangi kapıdan girdin, hangi kapıdan çıktın otobana hepsi yazacak orada.
Yazacak, tamam. Okey.
Sana da senden ricam bunu o anda kayda almak. Zaten canlı yayında olursun muhtemelen.
O zaman öbür kamerayı açarım ben.
Yani diğer kamerayı da açarsan, hatta bu tarafa bir yere koyarsan böyle buradan baktırabilirsen.
Öbür kamerayı açarım.
Şöyle şu cama yapıştırabilirsen.
Ya, o da olur tabii. O da olur.
Ha, bir önceki park yerinde durup buraya cama yapıştırdıktan sonra da olabilir.
Evet, tabii tabii. Tabii tabii. İki tane var zaten. Birini buraya takarım. Birini olur olur.
Yani bir şekilde onu burayı yaptığın hareketi ve orada ekranda yazanı gösterirsen nereden geçtiğini, cam yani hangi kapıdan ENP'nin altından geçtiğini, bununla geçtiğini ve geçerken kapıyı açtığında ekranda ne yazdığını gösterebilirsen bu sorulara noktayı koymuş oluruz.
Sorun yok. O. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Kanıtlarıyla birlikte bu soruyu cevaplamış oluruz abi.
Yalnız şimdi sen diyorsun ki böyle bu tutacaksın, tamam ben kaç defa geçeceğim, sen kaç defa geçeceksin ama bunu devamlı kullanan bak bunu böyle buraya yapıştırabilir.
Tabii oraya yapıştırma yeri var. Tabii yapıştırma.
Yapıştırabilir yani o soru gelirse onu da şimdi cevaplamış olduk.
Hı, tabii. Özellikle
Devamlı fazla kullanan arkadaşlar yapıştırmak istiyorsa yapıştırabilir.
tabii.
Ama senede bir kere iki kere gideceksen seni rahatsız etmesin diye orada durmasına gerek yok.
Orada onun durmasına gerek yok.
At çekmeceye gideceğin zaman tutuver, öyle olur yani.
Hı. Aynen ben öyle yapıyorum.
Öyle tabii.
Yapıştırsaydım şimdi sana da veremezdim. Mesela oradan çıkarıp vermekte sonra tekrar oraya yapıştırma şansı yok.
Aynen, aynen. Aynen, aynen.
Sadece tutacağız oraya. İki kere işte Belgrad'dan önce bir otoban var biliyorsun. Bir de Belgrad'dan sonra otoban var. İki yerde otobana girerken iki yerde de otobandan çıkarken bunu okutacaksın, geçeceksin.
İki kere, evet, evet. Aynen. Tamam, olur.
O şekilde Bu çok soru geliyor bununla ilgili. Ben şimdi bunu yaptım. Bunda benim plaka kayıtlı.
Hı hı.
Herkesin yaparken plaka kayıtlı.
Ve geçerken senin plakan yazacak orada.
Benim plaka yazacak ama sen geçeceksin.
Ama ben geçeceğim.
Hiçbir sorun olmayacak.
Ama hiçbir sorun yok diyorsun.
Bunu resmi sayfasında da ben onun bilgisini de vereceğim.
Bunu
Hem videoya hem sana.
evet.
Resmi sayfasında da yazıyor. Diyor ki sadece araç kategorisi, aynı kategoride araçla geçmiş olacaksın.
Tabii.
Plaka önemli değil. Bu cihaz aracı tanımlamak için değil, yol parası ödemek için olduğu yazıyor orada.
Tamam. Ödemek için. Evet.
Tamam mı? Bu cihaz.
Evet.
Ya bunu şimdi bu videoyu da izlerken mesela şimdi çekiyoruz bir video. Yollarda da çekeceğiz bir video. Bunlara da tepki gösteren olacak. Diyecek ki ya biliyoruz zaten diyecek ama bilmeyenler için yapıyoruz biz bunu.
Tabii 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 öyle tabii.
Ve biz biliyoruz al sana bilgi de demiyoruz.
Şimdi
Biz biliyoruz ama kanıtlıyoruz.
tabii tabii tabii. Tabii aynen yani şimdi öyle düşünürsek çoktan bu işi bırakmış olurduk.
Kanıt.
Ama her sene yeni gençler geliyor, yeni gençler ilk sefer Sıla yoluna gidiyor.
Tabii.
Öyle değil mi?
Tabii.
İlk sefer araba alıyor, yolu tanımıyor, bilgisi yok, tanıdığı yok, sorabilecek.
Evet.
Onun için sen videolar hazırlıyorsun.
Yeni yeni bilgiler geliyor.
Ben
Bu bilgileri biz de bilmiyoruz. Gidip öğrenmemiz gerekiyor artık.
tabii aynen. Bak mesela ben bunu bilmiyordum. Senin sayende şimdi öğrendim ve denemesini yapacağız ve göstereceğiz. Videosunu da çekeceğiz.
Bakın, görelim.
Süper bir şey yani.
Ben seni, bunu Türkiye'de alacağım senden. Ben geri dönerken kullanırım.
Geri dönerken ben erken çıkarım. 6-7 gibi çıkarım herhalde. Çanakkale'ye ne kadar da geliyorum? Kalkabilecek mi 9'da 10'da?
Ben de Çanakkale'de çekerim arabayı kenara. 1915 Çanakkale Köprüsü'nden önceki ilk çıkışa. Orada uyurum abi. Seni beklerim. <laughs>
Yok canım, o saatte kalkmış olursun.
Hmm.
Ya bir şey yaparız orada, ya öbür tarafta ya bu tarafta bir yerde.
Yok yok, hallederiz. Tabii tabii. Yok, en kötü ihtimalle çay satan birisine götürüp bırakırsın, bir çay içersin, oradan devam edersin. O da olur yani en kötü ihtimal.
Aynen, aynen, aynen.
Onlar hallolur. Yeter ki biz bu cihazı kullanalım ve bu şekilde videosunu çekelim.
Ben köprüden sonra bir şel geliyor. Orada Onur'la buluşmuştum iki kere.
Evet.
Mesela o ama sen köprüden mi geçmek lazım o zaman?
Ben yok, o gün geçmeme gerek yok. 13'ünde dedin sen değil mi?
Evet, 13'ünde.
Sen 13'ünde gideceksin. Biz de 14'ünde gideceğiz. 14 Mayıs'ta biz İstanbul'a gitmemiz gerekiyor. Akşamı orada şey var, düğünümüz var.
Hı.
Düğüne katılacağız ama 13 Mayıs'ta Çanakkale'deyim ben. Yani seni uğurlayacağız Çanakkale.
Tamam, tamam, tamam.
Köprüden önce ben seninle buluşurum.
Köprüden önce işte onu Lapseki'de bir yerde anlaşırız.
Lapseki'de beklerim ben seni.
Tamam, tamam,
Sonra sen oradan köprüye çıkarsın. Ben Çanakkale'ye devam ederim.
tamam. Oldu.
Orada bir yerde buluşuruz.
O tamam. Öyle yapalım.
Hatta şöyle de yapabiliriz. Sen Çanakkale'ye geldiğin zaman 7'sinde herhalde geleceksin.
6, 7, 7 Mayıs ama geç olur.
7 Mayıs'ta herhalde geleceksin.
Benim
Daha ben sana daha geç olacak bir şey önerecektim. Sen köprüden geçtikten sonra sola Bursa istikametine değil de Çanakkale istikametine gel. Deniz kenarında sana bir pasta ikram edelim denizin pastasından diyecektim ama uyumadı.
şimdi Söz veremem. Çünkü yol yorgunu olacağım.
Aynen. Yok, biliyorum. O yolları giden birisi olarak.
Evet yani yol yorgunu olacağım. Onu ben düşündüm. Cuma'dan çıkayım dedim. Pazar günü dinlenip de geleyim dedim. Çünkü sen beni davet etmiştin.
Hı.
Teşekkür ederim.
Çünkü özel olarak çikolatalı pasta yaptırdım. <laughs>
Arabada çikolata var. Ben sana biraz vereyim.
Eyvallah, eyvallah, sağ ol, teşekkürler. Özellikle Türkiye'de çikolatalı pasta sipariş ettik ama sana bir çikolatalı pasta o zaman yedireceğiz denizde.
Şimdi işte kafamda zaten daha halen böyle dönüyor. Cuma'dan mı çıksam, akşam mı çıksam, öğlenden sonra mı çıksam?
Canlı yayınlarla gideceksin ama değil mi?
Tabii canlı yayına gideceğiz.
Ha.
İşte o da var. Şimdi ona da dikkat etmemiz lazım.
Şimdi bir de şimdiden söyleyeyim, ben katılamayacağım canlı yayınlara. Bunu hem izleyiciler bilsinler hem sen bil.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Orada ben koşturmacada olacağım.
Tabii tabii işin gücün olacak.
Bir gün sonra partimiz var ve aynı zamanda akşamına da evde <clears throat> hayır yapacağız.
Tabii tabii. Tabii.
O yüzden o gün ben sürekli koşturmaca yani bir şeyler taşıyacağım ya da gelemeyecek olanları, arabası olmayanları falan gidip alıp geleceğim.
Evet. Tabii tabii tabii. Canın sağ olsun.
O şekilde bir hizmet de veriyoruz.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Hizmette sınır yok.
Ya canın sağ olsun olur mu?
O yüzden canlı yayınlara katılamayacağım.
Güzel araba hoşuma gitti.
Satayım sana. <laughs> Değişelim, takas yapalım.
Sen şey yapacaktın hani Hüseyin abiyle <laughs> takas olmadı.
<laughs> Takas yapacaktık. Ya kafa kafaya dedim ya, üstüne para istiyor.
Vermedi, vermedi değil mi?
Üstüne para istiyor ya. Boyalı bir de, kapısı da boyalı biliyorsun.
Değil mi?
Yani boyanmış arabayı ben.
He. Eski arabayı veriyor.
Ha, benimki orijinal abi.
Tabii.
Her tarafı çizik. <laughs> Hiç boyalı yok. <laughs> Neyse, bu videoyu kapatalım burada abi.
Ya, yağ tamam.
Bu video böyle olsun. Sonra sen de yaparsın bunun videosunu, anlatırsın.
Böyle güzel. Tamam, tamam,
Daha fazla kişi bu bilgilenmiş olur. Hem senin kanalında hem benim kanalımda.
tamam.
Şimdi ben buradan artık gideceğim. Biraz sonra Murat abiyle vedalaştıktan sonra işe gideceğim. Daha ben eve gideceğim, üstümü değiştireceğim, işe gideceğim. Yarın da çalışıyorum. Ondan sonra da pazar günü yine yollarda olacağız. Vinyetimizi de buraya yapıştırdık.
Güzel.
İsviçre'den geçeceğiz İtalya'ya. Murat abi de 6 Mayıs'ta yolda olacak.
Canlı yayından evet.
Sana şimdiden hayırlı yolculuklar abi.
Sana da şimdiden hayırlı yolculuklar Mehmet.
Teşekkürler.
Kendinize dikkat edin yollarda.
Teşekkürler.
Herhangi bir şey olursa, İsviçre'de bir şey olursa, ben pazar günü işim var ama İsviçre'de bir şey olursa tanıdığımız çok yani.
Eyvallah. Evet, yola çıkacak olan, yolda olan herkese de hayırlı yolculuklar. Kazasız belasız herkes varacağı yere varsın inşallah. Tamam. Başka bir videoda, başka bir canlı yayında, başka bir yerde, başka birisiyle tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.
Bay bay.